Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün düz makine karşısındayız ve düz makineyi en çok nelerde kullanıyorum, neler yapıyorum, ee, bunu size göstermek istiyorum ve yeni başlayanlar için çok güzel bir pratik olduğu için böyle kameraya çekmek istedim arkadaşlar. Ben ev tipi kullandım daha önce, sonra sanayi tipine döndüm arkadaşlar. Gerçekten sanayi tipinin, sanayi tipi makinelerin dikişleri çok çok sağlam oluyor ve ayarlaması daha kolay oluyor. Çıtlama derdi falan pek olmuyor. Penyeye kadar dikebiliyorum bu makineyle arkadaşlar. O yüzden artık ev tipi makine kullanıyorum. Siz de evinizde yer varsa kesinlikle sanayi tipi e, makine tercih etmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi ben e, boydan elbise giymeyi çok seviyorum ve her aldığım elbisede mutlaka bir kısaltma uygulamak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ben evde overlock makinem olduğu için şuna, şu an bunu overlock'ta çektim. Ama evinde overlock makinesi olmayanlar ve evinde bu tarzda sadece bir makineyle kısaltma yapmak isteyenler için güzel bir taktik göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bunu temiz katlıyorum ve bunu da size göstermek istedim. Temiz katlayınca püsüreme derdi olmuyor arkadaşlar. Hem de görüntü olarak daha güzel görünüyor. Şimdi bunu yaparken neler yapıyorum onu göstereceğim sizlere. Ben böyle bir tane e, iğne kutusu kapağı kullanıyorum. Bu aslında siper olarak kullandığım bir şey. Ama ayrı aldığım bir şey değil arkadaşlar. Evinizde, elinizde e, oraya koyabileceğiniz herhangi bir şey kullanabilirsiniz bunun için. Ben dediğim gibi bu bir iğne kutusu kapağı arkadaşlar. Bunu katlama yaparken, etek ucu kıvırırken her şeylerde kullanıyorum. Dikişlerin eşit olması ve gezmemesi açısından. E, o yüzden böyle daha kullanıcı oluyor benim için. Ee, başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? İşte dediğim gibi benim boyum bir elli. O yüzden sürekli evde kısaltma işlemi, daraltma işlemi falan yapıyorum. Sizler de dikişlere yeni başladıysanız, böyle küçük küçük şeylerden başlıyorsanız ve kolay pratik şeyler arıyorsanız arkadaşlar mutlaka bu, bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi istediğim genişlikte olmasını istediğim yere bu kutuyu herhangi bir yere yapıştırıyorum bu şekilde koli bandı yardımıyla. Ve oradaki mesafeyi istediğim şekilde işte mezurayla da ölçebilirsiniz. Ölçülü yapmak isterseniz iki santim ayarlayabilirsiniz, üç santim ayarlayabilirsiniz. Şimdi eteğimin ucunu alıyorum. Tersi üstünde kalıyor. Şimdi bu bir tane katlıyorum, dikiyorum değil. İki defa katlıyorum arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde püsüreme derdi olmuyor ve temiz bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar bu şekilde. Siyah biraz netlemesi zor oluyor ama umarım anlarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane katlıyorum, sonra bir tane daha katlıyorum ve sonra sabit öyle dikiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Makinenin altına güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Eşit dikmek adına sonra oraya yaslayacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi istediğim genişlikte göz kararı seçiyorum bunları. Çünkü kendi elbiseniz mesela bir tık uzun kestiniz diyelim. Hani kısaltmaya kesmeye uğraşmadınız. Bir tık daha geniş katlayabilirsiniz. Ya da diyelim ki uç ucuna kestiniz hani ölçüsünü, bir tık daha dar katlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Katlıyorum ve direkt dikiyorum. Tek yapmanız gereken gerçekten bu. Hem burada e, düşük düşme ihtimali olmuyor, geniş yapma ihtimali olmuyor, daralma ihtimali olmuyor arkadaşlar. Direkt o iğne kutusuna şu ucunu yaslayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Ellerimizi bu şekilde kullanıyoruz. Hani e, zaten yapa yapa işi anlayacaksınız arkadaşlar. Bir katlıyorum. Sonra bir tane daha katlıyorum. Çok uzun tutmaya çalışmayın. Bir miktar yapın, sonra dikin. Bir miktar yapın, sonra dikin arkadaşlar. Ben overlock makinesi almadan hep bu taktiği uyguladım arkadaşlar. Çünkü e, her kumaş e, hem çirkin duruyor, her kumaşta hemen hemen püsüreme ihtimali olabiliyor. Çünkü etek ucu yere değdiği için ister istemez bir çekilme olabiliyor, bir püsüreme olabiliyor. İşte gübür tutma ihtimali falan oluyor. O yüzden ben bu şekilde temiz katlamanızı öneririm arkadaşlar sizlere. Umarım taktiği anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve videomun altına da sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi benim kullandığım makine tipi bu arkadaşlar. Bundan çok çok memnunum. Overlock makinesi de kullandığım için kolaylıkla terziye gitmeden ya da elimde kumaş olduğu sürece çok güzel şeyler dikebilme imkanımız var. Siz de evde bence hobi arıyorsanız ya da bir uğraş arıyorsanız bu şekilde kendinizi cesaretlendirebilirsiniz. Asla yapamam demeyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir hobi. Ben çok severek kullanıyorum, dikiş yapıyorum. Hem kendime yapıyorum. Mesela geziyorum. Bazen diyorum mesela çok basit bir model gidiyor mesela yüz lira oluyor. yüz lira ona vermektense diyorum çok basit bir model oturup kendim dikiyorum. Kendim bir şeyler tasarlıyorsunuz zamanla. İşte kendi tarzınızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız dediğim gibi terziye vereceğiniz paraya direkt bu şekilde makinelere verip eviniz, evinizde istediğiniz zaman kendiniz her şeyinizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil gerçekten. Makine ayarını tutturdum mu gerisi çok çok kolay. Evde bu şekilde kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabilir ve e, etek uçları kısaltabilirsiniz. Söküklerinizi dikebilirsiniz. E, umarım keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmak isterseniz e, abone olabilirsiniz. Abone olmak kesinlikle ücretli bir şey değil. Bu arada arkadaşlar e, ve videomu da beğenirseniz, destek olursanız çok çok sevinirim. Etek ucunu bu şekilde katlıyoruz.
Yavaş yavaş, dikkatli dikkatli, acele etmeden. Dikiş işi gerçekten sabır işi. Hele de olmuyorsa mutlaka onu aman deyip geçiştirmeyin. Mutlaka sökün, yeniden yapın. Çünkü o kusurlar e, dikiş bildiğiniz zaman ileride gözünüze çok çok çarpacaktır. Dikiş bilmek, e, satın aldığınız şeyleri bile zamanla kontrol edip ha-, kontrol eder hale geleceksiniz. Güzelliğine bakacaksınız, sağlamlığına bakacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tersinden görüldüğünde hiçbir fark yok. Bu şekilde temiz bir görüntü elde etmek iste-, isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.